Afyonkarahisar Valiliği bünyesinde Afyonkarahisar Halk Eğitim Merkezi'nin düzenlemiş olduğu ahşap ve baston kursuna katılan bir kursiyerim. Unutulmaya yüz tutan mesleklerden olan baston kursuyla ilgili e, özel olarak ilgilendiğim için bu kursa katıldım. Unutulmaya yüz tutmuş olan bu mesleği Afyon'da bizlere öğreterek Afyon halkının da bu mesleği yakından e, benimsemesi ve ilgi duyması bizim için önemli bir kazançtır diye düşünüyorum. Ayrıca biz kursiyerlere burada sosyalleşme ve ilişkilerimizi geliştirme açısından da önemli katkılar sağlamaktadır. Özellikle pandemi döneminde eve kapanmış bizler için e, psikolojik bir terapi gibi gelmekte. E, ve bu kursu düzenleyenler ve katkı sağlayan herkese de ayrıca teşekkür ediyorum.
Çocuk gelişimi ve e, okul öncesi eğitimi kursuna katılıyorum. dört beş yıldır özel eğitim öğretmenliği yapıyorum. Bu alanda kendimi geliştirmek için bu kursa katıldım. Etkinlikler, hikaye anlatımı, bilmediğim eksikliklerimi öğrenmek için katılıyorum. Şu an İstanbul Üniversitesi A U Z F'te üçüncü sınıf çocuk gelişimi okuyorum. Ve çocuklarla uğraşmak, kendimi geliştirmek beni mutlu ediyor.
Eylül ayından beri Halk Eğitim Merkezi'ndeki aşçılık kursuna geliyorum. Gastronomi öğrencisiyim. Ee, bu kurs sayesinde Türk mutfağı alanında kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum ve yeni arkadaşlıklar edindim.
Üç yıldır halk eğitim kursuna geliyorum. Buranın sayesinde çok şey öğrendim. Ee, bana çok şey kattı. Buranın sayesinde siparişlere başladım. Evime, eşime katkıda bulunuyorum halk eğitim sayesinde. Ee, hocalarımız sayesinde büyük bir çevre edindim. Ee, inşallah e, buradan sonra kendime butik bir kafe, butik bir pastane açmayı düşünüyorum. Ee, bu yolda da ilerlemeyi düşünüyorum inşallah. Ee, müdürümüze de, halk eğitim hocalarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Ben de bu yıl ilk defa kursumuza başlamış bulunmaktayım. Çocuk bakım elemanı kursumuzda yeteneklerimizin farkına vardık. Birçok konuda kendimizi geliştirdiğimizi düşünüyorum.
Birçok kursumuzun başında birçok arkadaşım, ben de dahil olmak üzere yapamam dediği birçok şeyin en başarılı şekilde yapabildiğimizi fark ettik. Burada olmaktan çok mutluyum gerçekte ve şunu söylemek istiyorum. Bütün ev hanımlarının evde oturmak yerine kendilerini geliştirmelerini, bu tür kurslara katılmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü başarılı ve donanımlı bireyler, başarılı ve donanımlı annelerin elinde yetişir diyorum.